Minişler şans. Hmm. Bugün hava ne kadar da güzel. Tam da dışarıya çıkmalık. Kankamı arasam da birlikte Luna Park'a mı gitsek acaba? Evet evet en iyisi aramak. Karameli arayayım, en mantıklısı. Hoş geldin anne, bir şey mi oldu? Yok kızım, ne olacak? Sana bakmaya geldim sadece. Anne gelmen iyi oldu. Ne oldu, önemli bir şey mi var? Şey, bugün hava çok güzel. Diyorum ki Karamel'le beraber Luna Park'a mı gitsek? İkiniz mi? Olmaz mı? Ya kızım, ben şimdi sizi birine emanet etmeden nasıl bırakayım? Anne, daha önce sinemaya ve tiyatroya gitmiştik. Aynı onun gibi Luna Park'a da gideriz. Ama kızım, Luna Park'ta bir sürü insan var. Olsun anneciğim, ne olur. E iyi, izin verdim gitti. Yaşasın cansın anne. E ne zaman? E birazdan, hava çok güzel dedim ya. Şimdi telefondan arayacağım Karamel'in annesini. E, iyi peki, ara o zaman. Ben de istersen Karamel'i ara, ben de onun annesini arayıp izin alayım. Evet öyle daha iyi olur. Peki. Yaşasın. Alo Karamel. Aa, alo Lena, nasılsın? İyiyim, nasıl olayım? Hava çok güzel. Bugün seninle Luna Park'a gidelim mi? Aa olur, neden olmasın? Annen annenden izin alacakmış. İzin verdi mi annen? Verdi verdi, niye vermesin? Tamam o zaman, ben giyiniyorum. Saat ikide buluşalım. Saat zaten bir buçuk. Aynen. Ben hazırlanıyorum, sen de hazırlan. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Yaşasın ya, yaşasın. İlk defa en sevdiğim arkadaşımla bir yere gidiyorum. Zaten tiyatroya ve sinemaya başka bir arkadaşımla gitmiştim. En iyisi hazırlanayım. Bu odanın hali ne ya? Bari ben de burayı toplayayım. Yaşasın, Luna Park'a gidiyorum. Anne. Efendim kızım. Anne, ben üstümü giyeceğim. Bana doğru düz bir şeyler versene. Kızım her şeyin kirli de bir tüylerini tarasan yeter. Peki.
Anne. Efendim. Ben hazırım, tüylerimi falan hep taradım. Gidecek misin şimdi? Hı hı. Peki o zaman gel bir yolculuk öpücüğü. Ben gidiyorum. Görüşürüz, erken gel. Merak etme. Ah şu gençler. Ne kadar bekleyeceğim acaba? Nerede kaldı bu kız? Ben geldim kanka. Hele şükür. Nerede kaldın diye soracak olursam saçıma fön çektim, taradım ve duş aldım. Kankacığım sen iyi misin? Bir. İkincisi banyodan sonra dışarıya çıkılmaz. Üçüncüsü ise niye beni bu kadar beklettin? Neredeyse iki saattir oldu. Ne diyorsun ya? Evet, sadece yirmi beş dakikadır bekliyorum. Lafın gelişi işte. Neyse yürü gidelim hadi. Luna Park ne kadar uzaktaymış. Sorma ya, ben de çok yoruldum. Neyse hadi biraz hızlanalım. Vay canına. Burası acayip büyükmüş. Ne sandın canım, burası Luna Park sonuçta. Çok güzel bir yer. Aa bak arkana. Bir gösteri var sanırım, izleyelim mi? Tamam. Merhabalar, biz sihirbazlardan Bay Boncuk ve Bay Dondurma. Bugünkü gösterimizde bir minişi yanımıza çağırıp onu yok edeceğiz. Sonra da onu geri döndüreceğiz. Ve aramızdan gönüllü bir minişe ihtiyacımız var. Bu şanslı ve gönüllü kişimizin en çok isteğini zihnimizden okuyacağız ve bulacağız. Eğer gerçekten böyle bir güçleri varsa kesinlikle benim çıkmam lazım. Eğer yoksa zaten başkası çıkar. Emin misin? Ben zaten çok az istiyorum. Ben çok istiyorum. Hmm, seçtik. Kimdir o şanslı? İnşallah benimdir. Kesin benimdir. Dalga mı geçiyorsunuz? Tabii ki benim. Şu arkadaki. Evet. Turuncu kedi mi?
Karamel, bu sen oluyorsun sanırım. Oh, evet ben oluyorum sanırım. Lena'cığım. Pardon beyefendi. Ya inanmıyorum ya. Çok az isteyen birini seçip burada kalbi sırf onun için atan birini seçmiyorsunuz ya. Şansıma tüküreyim. Evet, şimdi seni yok edeceğiz. Okus pokus. Abracadabra. Aa, karamel gitti. İnşallah gelmez. Şimdi de onu geri çağıracağız. Okus pokus. O artık gelus. İşte ünlü sihirbaz gösterisi bitti. Okus pokus. Ih. Uu. Nasıldı? Çok güzel bir yerdi. Her yerde çiçekler vardı ve çok güzel kokuyordu. Cidden mi? Evet. Ay. Ben seçilsem lağıma düşerdim herhalde. Neyse ya, üzme kendini. Hadi gel birazcık daha gezelim. Peki. Burası da pazar kısmı olmalı. Evet, yani küçük bir çarşı. Zaten Luna Park kocaman. Lena, şu tatlılara bak. Ne kadar da iştah... Ne kadar da iştah açıcı. İstiyorum. Ben de. Hem de ikisini de. Hoş geldiniz hanımlar. Ne vereyim size? Ben ikisini de istiyorum. Ben de ikisini de istiyorum. Kızlar, birinize birini, diğerine diğerini versem olur mu? O zaman ben bunu istiyorum. O benim. Nereden senin? Hanımlar, bunu çözmenin tek bir yolu var. Taş, kağıt, makas. O peki. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yeee! Kek benim. Ya uf ya. Sonuçta bu da güzel. <laughs> Ağla. Bu benim oğlu. Şu pasta onun fiyatı yirmi beş lira. Kek olansa beş lira. Ne? Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Üzülme kanka, dur.
Oh. Güzelmiş. Bir de benimkinin tadını görecektin. Nasıl bir tadı vardı? Çilekli kremanın içinde çikolata dolgulu bir sos vardı. İçinde damla çikolatalar ve muzlu bir kek. Anlatma, sus anlatma. <laughs> Neyse gel diğerine gidelim. İyi. Hoş geldiniz kızlar, nasıl yardımcı olabilirim? Şey, ben biraz peynir istiyorum. Ben de peynir istiyorum. Ya bari peynir benim olsun ya. Kızlar peyniri verecek olsam sana verirdim. Üf, iyi madem ben de cupcake alayım. Ya ben de portakalı hiç sevmem ki. Teşekkür ederim peynir için. Cupcake'imiz elli lira. Peynirimiz ise bir lira. Çüş! elli liraya cupcake mi olur? Oluyor efendim. Of! Bütün param bitti. Buyurun bir lira. Afiyet olsun. Haram olsun. <laughs> Neyse gel bunları da gömelim. Bir, portakalı hiç sevmem. Neyse hadi gel. Bir şey alacaktık. Adını ne? Bilmiyoruz adını. Efendim. Lokum lokum. Heh lokum. Ben çilekli olanını istiyorum. Ben de. Siz daha gör söylediniz. En iyisi size vermek. Siz de portakallı alın en iyisi. Ya yine mi portakal? Portakallı yüz lira, çilekli elli kuruş. Ne? Maalesef efendim. Afiyet olsun. Zıkkım olsun. Hmm. Çok güzel. Benimki portakallı ve ben sevmiyorum portakalı. Ya kanka dert ettiğin şeye bak, dön önüne hadi. Hoş geldiniz hanımlar. Size nasıl yardımcı olabilirim? Şey ben şu eteği istiyorum. Ben de gözlüğü. Dik çıkar, ben tartınayım en iyisi. Yok ben istemiyorum gözlük, tartınacağım sadece. Şey bu tartı bozuk mu? Açıkçası evet, beş kilo eksik gösteriyor. <gasps> altmış kilo olmuşum. Tabii canım, ye ye nereye kadar? Teşekkür ederim. Tartınmak iki yüz lira, etek elli lira. Ya tartındık, borçlu çıktık ya. Benim param yok Karamel, sen ödesene. Üf, iyi.
Aa bak soğuk içecekler. Hoş geldiniz hanımlar. Hayır amacıyla başlattığımız soğuk içecek sattığımız dükkanımıza hoş geldiniz. Makale yazdık. Hoş bulduk. Nasıl yardımcı olayım size? Ben bir limonata istiyorum. Ben de. Bir tane limonata ver ve ben verecek olsam buna verirdim. Huh. Aa, siz de mi buradaydınız? Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı ve yorum yazmayı da. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Ve bu arada böyle birazcık uzun videolar istiyorsanız da yazabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşürüz.